Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ocak ayının ikinci yarışmasını çekeceğiz. İlk bölüm birazcık zor olmuş sanırım. Çünkü sadece iki doğru cevap geldi. Ben aslında araştırmayla birazcık bulunabileceğini tahmin etmiştim. Ancak çok farklı ve bugüne kadar hiç duymadığım, okumadığım kitaplar hakkında cevaplar geldi. Doğru cevabımız Mevsim Yenice'nin Bilinmeyen Sular isimli kitabı olacaktı. Learning to Fly şarkısıyla birlikte Pink Floyd'un kısa bir giriş var ve daha sonrasında da öykülere başlıyor. Eğer okumayanlar varsa tavsiye edebileceğim öykü kitaplarından bir tanesi. Çünkü oldukça farklı ve güzel tarzda yazan yazarlarımızdan bir tanesi ve çok fazla bilinen, tanınan bir yazarımız değil maalesef. Gördüğüm ve bildiğim kadarıyla ben iki tane farklı kitabına rastladım. Ancak daha mutlaka vardır kıyıda köşede kalmış olan. Bilindik eserleri çünkü sürekli olarak iki farklı kitap halinde karşıma çıkıyor. Eğer sizlerin de bildiği varsa aşağı tarafta yorumlara yazabilirsiniz. Bu haftaki sorumuzun birazcık daha kolay olmasına uğraştım. Umarım kolay olacaktır. Sorumuz şöyle olacak. Hangi yazarın ilk romanı dünya çapında 50 milyon satarken konusu 14. yüzyılda yaşanan bir cinayeti araştırmaya başlarken, bu cinayeti araştırırken gösterge bilim, ortaçağ tarihi, yazım kuramı gibi akademik konuları araştırmaya yönelir ve en sonda da bütün sonuç olarak zehirli bir kitaba bağlanır. Kimdir bu yazar ve kitabı? Rahat bulabileceğinizi düşündüğüm sorulardan bir tanesi oldu. Sizlerden ricam, yine arada ufak tefek yanlış anlaşılmalar oluyor. Lütfen cevaplarınızı aşağı tarafa değil, yorumlara değil, bana Instagram üzerinden ya da e-mail üzerinden ulaştırmaya çalışın. Çünkü kimseye haksız bir kazanç olmasını istemem. Emeğiyle araştırıp bulmaya çalışanlar var. Ancak böyle dalgınlıkla aşağı tarafa cevap yazıldığı zaman bütün bu emekler bazen çöp olabiliyor. Sizlerden tek ricam bu. Bu haftalık sorumuz böyleydi. Buraya kadar sabredip izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.